Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft nasıl bedava yüklenir? Evet. Benim Play Store'dan yüklemeyeceksiniz. Yani şuraya Minecraft yazmayacaksınız. Yani şunu paralı olarak yüklemeyeceksiniz. Ben bunu bedava yüklediğim için, yani burada da paralı ama telefonunda da, şu an telefonda birinci kanalıma da abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımın ikinci videosu Minecraft neden bende yüklü görünüyor? Normalde paralı. Normalde bazı kişilerde bedava görünebilir. O yüzden onlara bir şey demiyorum. O yüzden arkadaşlar Google Chrome'a, yani Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra ne yapacaksınız? Belki bir dakika. Ben şunu şuradan, isterseniz Google'dan da girebilirsiniz. Normal, benim için hiç fark etmiyor. Yani yapın yeter o. Arkadaşlar çok yanlış. Şimdi buraya Android, bak, Android Oyun Club yazacaksınız. Ondan sonra şuna basıyorsunuz. Aşağıya gelip bak, dur bir dakika, yanlış dedik. Şu aramayı şeyine basacaksın, o açılacak. Arama yapın diyeceksiniz. Minecraft yazıyorsunuz, git diyorsunuz orada. Minecraft'a gideceksiniz. Ondan sonra bir değil, iki değil, üçüncüdeki oyuna devam et yazısına basıyorsunuz. Benim tabletimde yüklü, yani birinci şeyde göstereceğim için. Ondan sonra aşağıya geliyorsunuz, Minecraft Pocket Edition ve 1.16.0.60 full'a yedek linki hiç basmayacaksınız. Yani şuna bir dakika, şuna basacaksınız. Şuna basın. Ondan sonra Şuna basacaksınız. Şimdi burada 6 saniye geriye sayıyor. Zaten siz bir şey ellemeyeceksiniz. 1 0. Oyun indir diyorsunuz. Oyun indirde burada ne yapacaksınız? Devam edecek diyeceksiniz. Aşağılara falan hiç basmayacaksınız aşağıya gidip. Şimdi burada telefon numarası istiyor ama siz telefon numaranızı vermeyeceksiniz hiç kimsenin tabii ki de. Bu tuzak yani, bunlar tuzak, virüs falan şey olabilir, bilmiyorum. Çarpıya basıyorsun. Ondan sonra şuna basıp şuna basıyorsunuz. Rusça olduğu için. İndir diyorsunuz. Ve şurada gönderme, şurada zaten görüyorsunuz. Ondan sonra şuradan şöyle bir çıkalım. Çıkalım. Şurada bir bakalım. Gün şey olsun. Evet. Çok hızlı yüklenir zaten. Bir dakika böyle 7 saniye, 2 dakika atlayabilir. Çünkü bu taş Android Oyun Club'dan yüklediğimiz için ben birkaç kere hani DLS 20 için bir video çekmemi istiyorsunuz. Benim eskiden vardı, silmek zorunda kaldım PUBG Mobile yüklediğim için. O videoyu hala izlemediyseniz izleyip like atmayı unutmayın. Yani bir videoda 5, 6 ya da 7 like, ilk olarak 100 abone ulaşmamız lazım. 30 50 abone özel, 50 abone özel klip yapacağız. Evet. Güzel bir şarkı yapacağım. Yani 50 aboneye ne yapmamı istersiniz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an beni neden görmüyorsunuz? Çünkü ben kamerayı açmadım. Bugün neden açmadım? İyi bakın, ezberleyin yani. Birkaç kez yani geriye sarın, atlamayın. Atlamayın ama geriye sarabilirsiniz. Yani hem izleyip hem de şey yapabilirsiniz. Geçirebilirsiniz ne yaptığımı izleyerek. Bir bakalım şöyle. Evet. 10 saniye kaldı. Ne konuştuk be. Otobüs simülatör oynayacağız yakında arkadaşlar. Evet, şimdi şunu şöyle yapacaksınız. Ve dosyalarıma geleceksiniz. Dosyalarımda indirme geçmişine geleceksiniz. Tabii sizde farklı olabilir. Tabletten falan yükleyeceksiniz. Hiç fark etmez. Hani burada Yapın yeter ki. Şimdi şurada şuna basacaksınız. Minecraft MCPE, buna basıyorsunuz. Ayarlar diyeceksiniz. Ayarlarda bilinmeyen kaynaklar yazıyor. Yalnızca bir buna evet tik yapacaksınız. Yani buna basınca zaten kendisi tik yeşil olarak veriyor. Tamam diyeceksiniz. Bu zaten kendisi yükleyecek, yükleyip ondan sonra tablet yapıyorsunuz, kur falan, hızlı tablette hızlı yüklenir. Tablet yapmanız daha uygun tabi. Ben yani ikinci kanalımı hatta sonra şu köşede falan şey oluyor. Zaten çıkıyor sonra. Ben dosyalarımdan şu Minecraft'ı da sileceğim. Şöyle silelim. Sildim. Silsene. Bazen böyle delirebilir. Neyse biz şuradan şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Çok kısa oldu, özür dilerim ama önceki videodan daha kısa oldu ama size Minecraft nasıl bedava yapılır onu öğretmiş oldum. Arkadaşlar bu videoya 5, 6, en az 5, 6 ve 7 like isterim en az. Daha yeni açtım, önceki kanalımda da aynı şekilde olduğu için 3. kanalımı da açmayı düşünüyorum. 3. kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ha, daha açmadım tabii. Açarsam duyurusunu yapacağım size. Neyse. Bugün videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Birinci kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.